Şu an sevgi her yeri sarıyor. Biz sevgi için yaratıldık. Öfke, kin, hasetlik, kıskançlık, kavgacılık çok çirkin. Yani ruhumuzu diğer ruhları mutlu etmek için görevlendireceğiz. Ruhumuzu en başta kendimize saldırtmayacağız. Ruhumuzla dost olacağız. Ruhumuzu eğiteceğiz. Kendimize dost edip ruhumuzla güzel geçineceğiz. Ruhumuz bizi sevecek, biz de ruhumuzu seveceğiz. Böylece insan ruh hastası olmaz. İkincisi, diğer ruhları sevdireceğiz ruhumuza. Diyeceğiz bak hepsi Allah'ın ruhu, hepsini sev diyeceğiz. Dolayısıyla öfkenin, kıskançlığın beladan başka bir şey getirmediğini ruhumuza anlatacağız. Biz şu an öfkelensek bize ne kazandırır? Sadece zarar. Kıskançlık bize ne kazandırır? Sadece zarar. Ama sevgi, affedicilik süratle bize dostlar kazandırıyor. Bir de insanlardan kişiliği zayıf olan, çabuk üzülen, çabuk kızan, çabuk küsen insanlar olabilir. Darıldıysa gönlünü alırsın. Kızdıysa yatıştırırsın. Sevgisi ise sevgi öğretirsin. İnsan ruhunu tamir, müminin ustalık alanıdır. Bu konuda usta olacağız. Üstad. Ruh tamir üstadı olacağız. Hastalanmış, sakatlanmış bir ruh geldiğinde hemen hastalığı tespit edeceğiz ve hemen tedavi edeceğiz. O zaman o ruhu kazanırız. Çünkü o ruh kazanırız dememizin sebebi şu, o ruh zaten herkesle kavgalı. Birçok kişiden kavgalı. Ona gidiyor kıskanıyor, öbürüne gidiyor kavga ediyor, öbürüne gidiyor onu üzüyor, öbürüne gidiyor çirkin bir söz söylüyor. O ruh bir dost arıyor, seven arıyor. Seven nasıl olur? Affedici, merhametli, şefkatli, akıllı, itidalli, dengeli, tutarlı.